Kıymetli misafirlerimiz, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Milli Gençlik Derneği Adana İl Başkanlığı Tanışma ve Kaynaşma Pikniği'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Niğbolu'da, bakın Niğbolu'da yıldırım gibi zalimin kalbine hançer olmadan biz milli görüş davasını anlayamayız. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, surlarda Ulubatlı Hasan olmadan milli görüş davasını anlayamayız. 25-30 yaşlarında bütün şanı, şöhreti elinin tersiyle itip Almanya'dan ağır sanayi hamlesini başlatan Erbakan hocamı anlamadan milli görüş davasını anlayamayız.
Dört ilçede şu an teşkilatımız var. Yüreğir ilçemizde var, Ceyhan ilçemizde var. Şu an Ceyhan ilçe başkanımız da aramızda. Kozan ilçemizde var. Aynı zamanda Sarıçam ilçemizde var.
Misafirlerimiz, Allah razı olsun. İl Başkanımız gerekli açıklamaları yaptı derneğimizle ilgili çalışmalarda. Bu milli görüş davası şahsi olarak Ramazan'ın davası, Hasan'ın davası değildir. Hepimizin davasıdır.
Tekrar inşa etmek, tekrar yeniden bir genç nesil yetiştirmek, bu yetişen genç nesille birlikte Türkiye'nin geleceğinde söz sahibi olacak insanları bu memlekete hazırlamak ve kazandırmak olacak. Bu amaçla Milli Gençlik Derneği olarak yola çıktık ve çalışmalarımızı da bu şekilde hızlandırıyoruz.
Derttir kafire, imanı settir zalime. Uhud'uyla Bedir ile geçit vermiyor zalime. Yargılar adaletine amenna, azametine amenna. Ama biz aciz kullarını merhametine yargıla.
Yüreğinde aşk Gayrı ne varsa at gitsin. Aşk yoksa o yüreği kaldır, yerden yere çal gitsin. Yüreğinde aşktan gayrı ne varsa at gitsin. Aşıkların türküsünü söyleyelim, çal gitsin. Eğer aşık isen sevdan olmalı. Sol yanında aman.
Kardeşlik var. Burada kardeşlik var.
Yüreğinde aşktan gayrı ne varsa at gitsin. Aşk yoksa o yüreği kaldır.